Chat sıfır şakayım ya. Ciddi diyorum yani, yarın izleyince siz de göreceksiniz. Ve sizin de çok çok duyarlı olduğunuz konular. Öyle diyebilirim.
Yani nasıl diyeyim? Neyi sormuştun kanka sen?
Yani konusu nereden?
Son, sonunu, sonu, sonunu şimdi söyleyemem ama e, klibin hikayesini şöyle anlatayım. E, ben küçükken babam sürekli göreve giderdi ve eskiden bordo bereliydi. Sonra özel kuvvetlere falan geçti. E, böyle görevlere giderdi ve iki üç ay gelmezdi. Ben de tedirgin olurdum, korkardım yani başına bir şey gelecek diye. Yani küçüktüm ama bir yerde hissediyordum. Ee, ya bir gün tekrardan göreve gidecekti işte. Ben de çocukken ona sormuştum. Demiştim ki e, niye gidiyorsun demiştim. Gitme demiştim. Ee, o bana şey demişti. Ben çok etkilenmiştim. Ee, sen ve e, senin gibi kardeşlerin bu vatanda huzurla yaşayabilsin diye ben gidiyorum demişti. Yani ondan esinlenerek aslında böyle bir klip yaptım. Yani aslında babamdan esinlendim. Babamın hikayesini anlattığım bir klip. Benim için o yüzden e, yeri ve değeri çok ayrı.
Tüylerim diken diken oldu bak, sıfır. Yani biraz abartıyorsam harbiden chat. Yarın izleyin. Oğlum yutkunamadım lan.
Seni aramam mı lazım tekrar? Görüntü
Ya,
Ha oradan ben açacağım abi
vermek için.
yani gerçekten benim için
şimdi.
Ben yap, biz
en anlamlı şey.
Ha olur.
yapalım, sen kalk. Kalkıp
Ya gel abi. İnşallah güzel olmuştur diyelim o zaman.
Cidden çok yani şaşırdım. Şarkıyı da şu anda matchleyebiliyorum biliyor musun? Sözlerle birlikte.
ne yapıyoruz burada?
Abi orada Discord var ya bak sol altta. Discord'a tıkla abi.
Tamam.
Ee, izle de yayını. Tamam şimdi O B S'e geri tıkla.
Heh, tamam.
Dur bir dakika. O, o yayını büyütsene. Discord'a bir daha tıkla. O yayını büyüt. Tamam şimdi O B S'e tıkla.
Oldu.
Aynen.
Tamam.
<clears throat>
Biraz bizim rengimiz mi patladı baksana Kemal.
Oturunca düzelir ya şimdi netler. Işığı aldı.
Belki o net,
Beyaz ha beyaz gömlekle geçti ya. Ha.
netlemeden dolayı falan.
Tamam.
Yani inşallah mutlu olursunuz ya. Benim anlatmak istediğim şey aslında bu temel olarak.
Evet abi sendeyiz.